Evet. Bu parkur biraz daha sert olacak söylemiştim. Bu parkuru görmenizi istemiyorum. Gel gel, sesime gel.
Kurbanlık koyun gibi gözümüzü bağladınız yalnız. Olmadı hocam.
Hemen buraya kanalize oldun, onu gördün ya. Oraya gittin hemen. Kafaya gittin değil mi? Bak burada bidon var. Çevirip atsa hiç görmedin hedefi.
İmdat diyor hocam.
Tamam. İmdat diyorsa niye atıyorsun? Sadece gözünle bakıyorsun. Silahla dönsene diyorum, silahla. Çıktın o şuradan. Silahla döneceksin artık. Gözünle böyle baksan bir şey yapmazsın ki.
Haklısınız.
İmdat diyor. Daha ne desin adam sana? Ellerini kaldırmış imdat diyor. Bir de nişan alıp vuruyorsun.
Zaten şey yaptım. İmdat yazısını zaten göremedim hocam.
Eksi üç.
Bülent Hoca haklı olarak sinirliydi. Çünkü bize bir emek harcıyor ve emeğin karşılığını almak istiyor.
Hoca ile biraz hafif tartıştık.
Hocayla problem mi yaşadın?
En sağdaki hedefi gördüm, görmedim dedim, gördüm dedim. Sonra tuttu bana burada tahliye ettirdi. Hani
Söylemişim zaten bir tane mermizin dışarı çıkacağını ben biliyorum şarjörden. Beş tane hedef var. Atmazsanız dışarı çıkacak zaten. Rehineyi vurursan zaten ha, bittin zaten yani. Vuranlar bitti zaten yani. Evet. Altıncı eleme parkurumuza geldik. Geçen hafta aramızdan birisi ayrılmadı biliyorsunuz. Ee, bu parkurda aramızdan birisi ayrılacak. Bu parkur biraz daha sert olacak söylemiştim. Gittikçe sertleşiyor. Bu parkuru görmenizi istemiyorum. Bir önceki yaptıklarımız gibi parkuru geziyorduk, parkuru anlatıyorduk. Parkuru görmeden sürpriz olarak gireceksiniz. Tamam mı? Bu parkurdaki ilgili şeyleri e, sonra tekrar size anlatacağım. Neler yapmanız gerektiğini, neler olduğunu ayrıntılı bir şekilde tekrar bir parkuru gezmeyeceğiz ama tekrar bir brief edeceğim size, briefing vereceğim, anlatacağım. Ee, burada daha çok dikkatli olun ve sakin olun. Tamam mı? Zaten atılcıkla ilgili bir sorunuz yok. Onu gösterdiniz zaten bu zamana kadar yaptığımız parkurlarda. Sadece sizden Farkında olun. Tamam mı? Geçen hafta yaptığımız parkurda vardı hatırlıyorsanız. Ne yapmıştık orada? Bir kod söylemiştik. O kodu bize söylemenizi istemiştik. Onun amacı neydi? Farkındalıktı. Yani içeri girdiğinizde kendinizde misiniz, değil misiniz? Bunu test etmiştik. Tamam mı? Bu parkurda da böyle sürprizler var. Sakin ve dikkatli. Tamam. Var mı sorusu olan?
Yok hocam. Yok hocam.
O zaman parkur hazırlıkları için sizden biraz zaman istiyorum. Ondan sonra parkuru hazırlayıp parkura giriyoruz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Haydi.
Valla geçen hafta e, Bülent Hoca sürprizini yaptı. Hafıza teknikleri üzerinden bir atış parkuru hazırlamış. Açıkçası ben de buna benzer parkurlara girdim ama bu denli beş rakamlı hafıza tekniklerini ilk defa görüyorum. Kendisine de cidden teşekkür ediyorum. Bize bayağı çok şey kattı bu parkurda, bu yarışmada. Bakalım bu hafta açıkçası ne yapabilir diye de sabırsızlanıyorum. Çok da merak ediyorum. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Hani ne çıkabilir arkadaşlar sizce?
Vallahi sürpriz ya. Adam çok sürpriz. Kurbağa yedirmesin bize de. Gerisi önemli değil.
Evet.
Ee, ama sürpriz.
Ama kürdan taşıyacak, onu söyleyeyim.
Ya ben şey bekliyordum, sürpriz falan var diyordu da hani aralara falan hedef sıkıştıracak, hani gizli bir hedef falan yapacak.
Hı hı. Ben de aynı şekilde bekliyorum.
Bu kondisyonlu koşu vardı ya, iki tur atıp falan.
Hı hı.
Hı hı.
O parkurda odaya giriyorsun sağda solda. O parkur gibi hedef saklayacak sandım. Bir baktım şey dedi. Kod var dedi. Kodu aklında tutacaksınız dedi şifreyi.
Koddan ben şöyle korktum. Sadece kodu mu aklımızda tutacağız? Kodun ne anlama mı geldiğini hani çöz orada
<laughs> Aynen aynen. Aynen.
O anda bir değil mi?
diyor ya kod koydum.
Bir beyin fırtınası yapıyorsun. Acaba diyorsun oradaki kodu orada gidip e, yani başka bir şey mi
Aynen.
Hayır mesela otuz dört Y Z D otuz dört veya elli iki.
çıkıyor sonrasında falan.
Hani bunun plak olduğunu mu bulacağız? Ben o açıkçası öyle bir şey bile bekledim yani. <laughs> Çıtayı o kadar yükseltmişim ki Bülent Hoca'da.
Ee,
Yani kodu nasıl okurum ben falan filan derken buna bir tane at. Bak oradan şey dedim. E, kodun olduğu hedefe geldim. Ne kod görüyorum ne şey. Yani attım, ondan sonra baktım.
Aynısını ben de yaşadım. Sonra kafayı sen çevirdin gördüm de ben çevirdim.
Ha. Aha.
Attım ya, ondan sonra iki gözü birden hafiften tamamen açtım. Hafif sol gözümü kısıyordum.
Hmm.
İki gözümü birden açtım. Kodu gördüm, de devam ettim, döndüm.
Yani zaten orada yani ona şöyle yani tüfeği indirmeden şöyle bakınca şöyle bir pozisyon oldu bende. <laughs> Şöyle pozisyon oldu, döndüm zaten. Yani bundan sonra da göremiyorsun ki. Diğer hedeflere gittim. Onlara düzgün attık ama.
Niye bu, bu bizi buraya indirdi? Çok hiçbir şey de görmedik.
Vallahi deminden beri deminden beri çok acayip bir şey hazırlıyorlar bize.
Nasıl bir şey?
Ama ne bilmiyorum ama çok fena bir şey oldu ki.
Evet, çok sıkıntı çekeceğimiz
Vallahi merak
Bayağı
belli.
içinde kaldık.
zorlanacağız yani. Çünkü bayağıdır bekliyoruz.
Merak içinde kaldık vallahi.
İlk defa parkurun dışına aldılar bizi.
Aynen öyle.
Yani buradan da eline veririz yani.
Herhalde gelmiş geçmiş
Hoca hedefle geldiyse durum kötü.
Hocam hoş geldiniz.
gelmiş geçmiş en zorlu parkur herhalde.
Yok ya, çok da zorlu değil. Gayet güzel. Ee, zevkli, heyecanlı, bol, bol sürprizli bir parkurumuz var, tamam mı?
Kime göre?
Şimdi burada bir ilk önce şeyi yapayım. Puanlama getirdik. Tamam mı? Burada bir şey yok. Eksi bir, eksi üç, sıfır, eksi bir. Tamam mı? Bunlar sıfıra vurursanız zaten bir şey yok. Her vurduğunuz dereceyi şey zamanınıza ekleyeceğim. Eksi bir ise bir saniye, üç ise üç saniye. Tamam mı? Sıfırsa zaten bir ekleme olmayacak. Bu zamanınıza bir buradan ekleme yapacağım. Ee, şimdi parkurda kaç tane hedefim olduğunu söylemiyorum.
Hedeflere kaç atış?
Tek atış istiyorum hedeflere.
Arkamızda
Ee, beşli iki şarjörle gireceksiniz.
beşli ikişer.
İçeri girdiğinizde kukalardan bir yol var. Bir giriş kapımız var. Bir de arkada çıkış kapımız var. Orada bir tane bidon var. Şarjör de- değiştirme istasyonumuz orası. Tamam mı? Odanın içindeki hedeflere atış yapıyorsunuz. Bidona gidiyorsunuz. Bidonda şarjörü değiştiriyorsunuz. Dışarı çıkıyorsunuz. Dışarıda iki tane saklı hedefimiz var. Bir tanesinin sadece kafasına kabul ediyorum. Kafası görünüyor. Tamam mı?
İki saklı hedefin bir tane hedefine
Bir, bir tanesinin kafası görünüyor sadece. Hedefleri vuruyorsunuz. Kapıdan çıktığınızda sola döndüğünüzde bir tane düşen bir hedef var. Gong hedef kırmızı, tamam mı? Onun sallanan hedefe bağlı. Onu düşürüyorsunuz. Hedef sallanıyor. Hedef <clears throat> göründüğü taraftan atış yapıyorsunuz. Onun için iki şansınız var. Tamam mı?
Yani
Yani iki atış.
Gong düşene kadar atıyorsunuz.
bence bir daha bir tekrar edin de ben hiçbir şey anlamadım.
Gong düşene kadar.
Çok uzun geldi ya.
Gonga attığımızda swinger swinger hedef var.
Gong attığınızda hedef hareketleniyor. Hareketli hedefimiz, swinger hedef hareketleniyor. Tamam mı? O hedefe iki tane atış hakkınız var. Bir attınız vuramadınız, iki attınız vuramadınız, artık bir şey yok. Gong'u da düşürene kadar atıyorsunuz. İlk attığınız gong'u düşüremediniz. İkincisini de düşürdünüz. Hedefe bir tane kalıyor şansınız, tamam mı? Hareketli hedefe bir tane şansınız kalıyor.
Ceza sayılıyor mu hocam onda?
Ceza, hepsinde ceza var, ödül var.
Peki swinger hedef Bu mu?
Swinger'da.
Evet. Bu.
Yani e, bunda yine eksi bir var mı?
Bu. Hayır, bunda sadece vuruş arıyorum.
Swinger'da
Sadece vuruş arıyorum. Tamam mı?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bir önceki parkur, girdiğimiz parkurun aynı oda.
Ha, genişlik olarak aynı.
Tamam mı? Onu sadece biraz ben kapıyı daralttım. Tamam mı? Duruyorsunuz, bekliyorsunuz. İçeride hedefler var.
Yine dışarıdayız.
Açık hedefler var. Orada da saklı hedefler var. Tamam mı? Kukolardan birinci giriş kapısında çıkış kapısına kadar bir koridor var. Anlatabildim mi?
Tamam.
O koridorun içinde kalıyorsunuz. Zaten görünen hedefler var, görünmeyen hedefler var. Tamam mı? Giriyorsunuz, gördüğünüzü atıyorsunuz, görmeyen hedefleri arıyorsunuz. O koridor, kukadaki koridorun içinde kalarak. Buraya kadar anlaşıldı mı?
Tamam.
Vurdunuz hedefleri, çıktınız dışarı. Bir tane bidon var orada çıkışta, göreceksiniz. Bidonda şarjörü değiştiriyorsunuz. Yeni şarjörünüzü yüklüyorsunuz. Sonra bir kapı daha var. Kapıdan dışarı çıkıyorsunuz. Çıktığınızda iki tane daha hedef var. Tamam mı?
Saklı hedef.
Saklı hedef. Bir tanesi kafa, bir tanesi normal.
Biri kafa.
Görünüyor ama çok net göründü, göründüğünü söyleyemem. Bir önceki.
Bunlarda da bunlarda da sıfır aramıyoruz.
Evet. Arıyorum, onlarda da arıyorum.
Arıyoruz.
Sadece şeyde aramıyorum.
Kafada.
Kafada. Swinger'da aramıyoruz.
Ee, evet. Hareketli hedefte aramıyorum sadece. Tamam mı?
Saklı hedeflerde yok.
Çıktın. Çıktın kapının orada. Hemen yani çıkar çıkmaz zaten işini bitirecek şekilde ayarladım. Kapının hizasında hemen çöküyorsun. Tamam mı? Diz çökerek atabilirsiniz. Çöküyorsunuz. Bir tane atıyorsunuz. Gonka. Gonka attığınız zaman hareketi başlatıyorsunuz. Sonra hareketli hedef atıyorsunuz. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Tamam, anladım.
Tekrar soruyorum.
İçeriye girdiğimizde hedeflere sıralı atış mı, kafamıza göre mi?
Zaten göreceksiniz hedefler ona göre yerleştirilmiş. İyi konsantre olun. İçeri girin. Ee, bence gerçek ve güzel bir şey oldu. Parkur oldu, tamam mı? Ee, hem kendinizi test edeceksiniz. Hem burada bugün zamana kadar öğrendiğimiz şeyleri test edeceksiniz. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Kura çektiniz mi?
Çektik.
Çektik hocam.
Çektik hocam.
Bir benim hocam.
Evet. Bir, iki kim?
İki benim hocam.
Üç.
Üç de benim.
Dört.
Beş son.
Tamam.
Zaten sıraya göre dizilmiş.
Ben şimdi yukarı çıkıyorum. Burada bir şey daha var. Gözleriniz bağlı yukarı geleceksiniz. Sizi birisi rehberleyecek. Yukarı getirecek. Parkura giriyoruz sonunda.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sizden ricam, tekrar söylüyorum. Sizden isteğim, sakin. Özellikle iki tane gence söylüyorum. Çok hızlı hareket ediyorsunuz. Tamam mı? Hızlı giden atım nokta nokta nokta.
Sakin. Hızınızı kullanın. Ama artık o panik olmasın. Yani bir e, şunu görmek istemiyorum. Dışarı çıktığınızda nerede? Bakın ya. Dedik ya, görmekle bakmak arasında fark var. Nasıl hani harfleri saydınız ya bize. Değil mi? Bir bakın yani bir şeyin o, o refleksi yapın, aranın. Aran, aranırken de kafanızı aramayın. Silahla tarayın. Tarama yapın yani. İçeri girdiğinizde bir tarayın. Nerede? E şöyle bakmayın yani. Böyle bakamazsınız. Tamam mı? Şu da elimde kaldı. Yani bu, şunu şöyle tarayın. Şöyle. Tamam.
Tamam hocam.
Hadi bakalım, bol şanslar. Yukarıda görüşürüz. Hedefimi de alayım gideyim. Bu parkuru görmenizi istemiyorum. Bir önceki yaptıklarımız gibi parkuru geziyorduk, parkuru anlatıyorduk. Parkuru görmeden sürpriz olarak gireceksiniz. Parkurda kaç tane hedefim olduğunu söylemiyorum. Tek atış istiyorum hedeflere. Beşli iki şarjörle gireceksiniz. Kukalardan birinci giriş kapısında çıkış kapısına kadar bir koridor var. Gördüğünüzü atıyorsunuz, görmeyen hedefleri arıyorsunuz. O koridor, kukadaki koridorun içinde kalarak. Bir de arkada çıkış kapımız var. Orada bir tane bidon var. Şarjör de- değiştirme istasyonumuz orası. Bidona gidiyorsunuz. Bidonda şarjörü değiştiriyorsunuz. Dışarı çıkıyorsunuz. Dışarıda iki tane saklı hedefimiz var. Bir tanesi kafa, bir tanesi normal. Gong hedef kırmızı. Gong'a attığınız zaman hareketi başlatıyorsunuz. Sonra hareketli hedef atıyorsunuz.
Sonuçta sen şimdi atıştan sonra bizim yanımıza gelmeyeceksin anladığım kadarıyla. O yüzden hiçbir eksisi ya da artısı yok kimse için. Abi, evet Fırat Hoca başarılar. Şapka istiyor musun?
Size, size de başarı. Yok, gerek yok yani.
dört tane hedefte beş tane fişeğim var. İstasyonda değiştirecek ya.
Doğru. dört hedefim beş fişeğim var. Orada zaten
Aynen.
En son istasyonda
iki tane veriyor.
Aynen.
değiştirdikten sonra bir fişek fazlan var.
O zaman ilk
O fişek
Aynen öyle.
girdiğimizde beş fişeğimiz, beş hedefimiz var.
fazlanı hayır. Ya Pepper'da kullanacaksın. Swinger'ı harekete geçiren Pepper.
Çıkışta dört, dört hedefimiz yok mu?
Evet.
Dört hedefin var.
Tamam. İkinci şarjörümüzde de beş tane var.
Tamam.
Tamam.
Tamam, orada bir tane. Ben içeriden bahsediyorum. İçeride iki kısımda beş
Ha,
İçeride beş hedef
tane
içeride beşe beş.
var.
vardır diyorum.
Gel gel, sesime gel. Sesime gel, sesime.
Kurbanlık koyun gibi gözümüzü bağladınız yalnız. Olmadı hocam.
Olaya heyecan katalım. Evet, ben de alıyorum bunu. Şunu vereyim sana. Evet, giriyoruz böyle.
Tamam.
Tamam mı? Evet.
Kulaklığımı takacağım.
Kulaklığını tak.
Gördüm.
Gözlük, kulaklık hepsini tak.
Evet, hazır mıyız? Evet, şarjör tak. Doldur, emniyeti al.
Emniyette.
Dolu emniyette. Yüksek gir, tutuşta giriyorsun. Çok geç attın onu. Evet, şarjör çıkart. Evet, dışarıda iki tane hedef var. Evet, hazır mıyız?
Şey, bir fişek gitti ama.
Gitmedi. Burada ağzın, ağzındaydı ya.
Attı, boşa attı.
Ağzındaydı, atmadın zaten. Ağzındaydı, ağzındakini attı. Evet, gir içeri hedeflere. Bak gördün mü?
Bizde hedef mi var?
Hareketledi. Hareketi hedefi görmedin mi?
Başka var mı?
Tamam. Bitti. Fırat. Üç hedef görmedi. Hedef görmedin. E, puanlamaya bakacağım şimdi. Tamam mı? Ne olduğuna. Üç hedef görmedin. Burada bir şey yok. Birinci hedefte hata yok. Tamam mı?
on iki.
Sıfır. Şuna bakıyorum. Bunda da yok. Ama bunda ikinci hedefe şey attığın için ikinci hedef zamanlama.
Ya <laughs> hocam Allah.
Tamam mı? Bu da eksi üçte.
Bir zannettim de eksi üç doğru.
Tamam mı? Eksi üç. Var mı başka bir şey? Yok. Şuna, şuna zaten vuruş var diyordum. Vurdun. Kabul ediyorum.
Hareketliye de vurdum.
Evet, vurdun.
Kafadakine de vurdum.
Ona bakacağım. Kapıdakine de.
Yo, tam kapıdayım.
Evet. Evet. Tamam, görünüyor. Tamam. Çok hızlı çıktın buradan bak. Çıktın, hedef yok diyorsun. Ben sana dedim çıktı demedim aşağıda. Tarama yapın. Çıktın. Bak gördün, tara etrafını bak. Taradığın zaman görüyorsun. Gördün mü?
Her, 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 bakayım. Evet. Her kapı çıkışında tarasaydım.
Evet. Bak o.
Çok acele ettim ya. Bu sefer ben bam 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 gittim, evet.
Sakin. Aşağı.
Burayı var ya yürüyerek tarayarak çıksaydık daha puanı alır giderdim var ya şu an.
Evet. Tabii.
<laughs> Kendime kızıyorum.
Şuradan çok. Bak şuraya geldin ya. Buradan şunu görmemen imkan. Bunu bu görmedim bak. Ta nereye de ortaya kadar görmedin ya. Fark ettin mi?
Hı hı.
Tamam. Yerine geçebilirsin.
Alayım emaneti.
Hocam sizindir.
Evet gel. Bekle. Evet. Sakin. Tamam mı? Sor, parkurla sormak istediğin bir şey var mı?
Yok.
Sakin. Olabildiği kadar sakin, yavaş. Tamam. Kulaklıklarını tak, gözlüğünü tak ilk önce. Gözlüğünü tak. Al. Şarjör tak. Doldur, emniyete al.
Emniyetli dolu.
Sesi duyduğu zaman girebilirsin. Evet, devam et, devam et, devam et. Kontrol et. Kontrol et, kontrol et. Evet, kontrol. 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 Evet, dışarı. Burada şarjör değiştireceksin. Şarjör değiştir. Evet. Doldur. Evet. Evet. Çık. Kontrol et çıktıktan sonra kapıyı. Kapının her tarafı kontrol et. Kontrol et. İyice bak. Namlunla kontrol et. Namlunla. Gözünle bakıyorsun sadece. Evet. Devam. Devam. Evet, çök. Diz çökebilirsin. Bir tane daha atma hakkın var. Bir tane daha atma hakkın var. Evet. Bitti. Ya niye gözünle kontrol ediyorsun? Sadece gözünle bakıyorsun. Silahla dönsene diyorum, silahla. Çıktın o şuradan. Silahla döneceksin artık. Gözünle böyle baksan bir şey yapmazsın ki.
Haklısınız.
Biraz daha hareketler şey ya. Bak görmedin. Gördün mü onu?
Onu görmeden attım.
Neyi görmeden? Atmadın ki ona. Görmedin bile onu. Onu görmedin bile yani. Gördün mü?
Eliz, e...
Niye görmedin? Onu hiç görmedim. Elizi gördüm diye atma oraya, bakmadım bile.
Yok. Cidden onu elini gördüm. Ama altındaki kodu görmedim.
Eli gördün.
Hı hı. Eli gördüm.
Eli gördüğün için mi atmadın yani?
Atmadım aynen.
Bakalım. Gel.
Evet. Melih. Şuna bakalım. Tamam, almış. Burada bir şey yok. Çizgiyi almış, tamam mı? Burada bir artı yok. Çizgiyi almış. Artı yok. Göbekte sorun yok. Bir tane eksi üçüm var. Eksi üç. Tamam. Onda vurdun zaten. Şu eksi bir. Eksi bir. Şuna bakacağım. Temiz. Tamam.
Hala şey düşünüyorum. Bir saniye ceza var ya orada. Oraya vurmakla gez arpacığı nişanlamak arasında hala gidip geliyorum.
Sen düşünmeye devam et.
Sen yapacaksın değil mi?
Bülent Hocam sizde.
Evet, ben de gel. Gel abi. Gel. Bekle. Evet, çıkarttım. Ver bana gö- Ver bana.
Takıyorum telefonu.
Tak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet. Şarjör tak. Doldur, emniyeti al.
Hı hı.
Dolu emniyette. Sesle başlıyorsun. Timer'ın sesiyle. Evet. Tamam, çok gitmene gerek yok. O kadar gitmene gerek yok. O kadar gitmene gerek yok. Zaten görünüyor. Evet. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bak gong şeyi görmedim. Evet, çök orada, çök orada. Çok gittin.
Evet, tamam. Gel. Ne dedik? Kapıdan çıktığınızda, tamam mı? Çıktığınızda hemen hedefleri göreceksiniz. Bak, bir tane orada hedef var, kafası. Bak sen şimdi ta buralara gidiyorsun. Buraya geldim. Ne dedim? Çevre tarasın. Bak, gördün mü? Buraya kadar gitmeme gerek yok yani.
Kukalar benim.
Şimdi zaten bunu görmedim abi. Bunu son anda ben göstermesem bunu da görmüyorsun.
Yani evet, orada gördüm de.
<laughs> Görmüyorsun, bunu da görmüyorsun. Ben sana görmediklerini göstereyim daha. Gel. Farkındalık dedik değil mi? Farkındalık. İçeri giriyorsun. Bir heyecan var, tamam mı? O heyecanı kontrol etmek lazım. Değil mi? Bak girdim. Ben şimdi gel. Beraber girelim. Sakin bir şekilde girelim. Girdim. Bak. İlk nereye atman lazım? Oraya atman lazım değil mi? Attım. Döndüm. Bak. Dan, dan. İkisini aynı yerden vurabilirim. Bunu attım. Hemen döndüm bu tarafa. Tamam mı? Gittin. Yürüdün. Bak şimdi aslında yürüyüşüm bu benim böyle olması lazım. Artık arıyorum. Hemen buraya kanalize oldun. Onu gördün ya. Oraya gittin hemen. Kafaya gittin değil mi? Bak burada bidon var. Çevirip atsan hiç görmedin hedefi. Sakin sakin. Zaten heyecanlanacak bir şey yok. Beraber eğleniyoruz. Bunu attın herhalde. Son anda gördün. Bunda hata yok. Duran. Ona zaten bakmıyorum. Vuruş sayıyorum. Bunda saymıyorum. Aşağıda kafada yok. Gördün mü? Boş. Geldik şimdi buraya, içeriye. Şuna bakmadık değil mi? Tamam. Zaten bir, iki boş. İkisini de görmedin. İki hedef. Bir de şunu da görmedin. Üç hedef değil mi? sıfır, bir, sıfır, sıfır.